Şimdi Allah'ımızın sıfatı. Her şeyi yaratan o. Kullar mesul. Çünkü onlara bir irade verilmiş. O isteğiyle bir şey seçiyor. Ama yaratmıyor. Yaratan ancak Allah. Ama Allah neyi yaratıyor? Kulun seçtiğini yaratıyor. Ama kulun seçtiğini yaratmasa zaten kulu sorumlu tutmuyor. Mesela ben şimdi yatsı namazı kılmayı irademi kullandım. Ha, abdest alacağım. Su yok. Teyemmüm et. Felç oldum. Elim kalkmıyor. Teyemmüm edemiyorum. Allah sana sorar mı bunu şimdi? Sormaz. Ha, benim iradem yatsıyı kılmak yönünde. Yatmadan mutlaka kılacağım. Vakit çıkartmayacağım. Benim niyetim bu. Ama Allah bir mani çıkarttı. Bayıldım gittim. Sabaha kadar ayılamadım. Yatsı geçti. Bunu sorar mı bana? Sormaz. Çünkü yaratmadı. O bizi bir şeye mecbur etmiyor. Ama bizi seyrediyor. İrademizi kullandığımız noktada o da tekvin sıfatını, halk ve icat sıfatını gerçekleştiriyor, tahakkuk ettiriyor. Bununla beraber içki içmek isteyen mani çıkarttı da Allah nasip etmedi, içitmediyse ya bu içmeye niyet etti diye ona ceza yazmıyor. Çünkü içemedi ya. İçmediyse hangi maniden dolayı olursa olsun içmediği için ona günah yazmıyor. Ama namaz kılmak istedi. Allah yaratmadı. O iradesi, kulun iradesi noktasında Rabbim irade buyurmadı. Yaratmadı. Neden? İşte bir engel çıkarttı. Adam istiyordu ama mani çıktı, kılamadı. Ona efendim namaz kılamadı, günah yazıyor mu? Yazmıyor. Aksine niyetine göre bu adam kılacaktı. Bir mani çıkmasaydı Rabbim onu bildiği için kılmış sevabı yazıyor. Niyetül mümin hayrun min ameli. Niyetül mümin ebleğu min ameli var bir rivayet. Müminin niyeti amelinden daha tesirlidir. Ama o niyete göre de, o iradeye göre de kudret ve güç de kullanmak lazım tabii. Abdestini ona göre hazırlamak, namaza ona göre geçmek, durmak ve engelleri, elden gelen engelleri aşmak lazım. Ama semavi bir engel, Allah tarafından gelip de senin felç olman gibi, baygın düşmen gibi, komalık olman gibi, elini kolunu kıpırdatamaman gibi, o zaman da Rabbim kılmıştan daha ziyade sevap yazıyor. Niye Allah mesul olsun şimdi? Rabbimin burada bize ne yanlışı var haşa? Hakim olan Allah her işi yerli yerinde yapıyor. Hiç hata yapmıyor. Bundan dolayı ama her şeyi o yaratıyor. Oraya dikkat çekiyoruz. Kul hiçbir şey yaratamaz. Kimse de kimse hakkında bir şey halk edemez, icat edemez.